Merhabalar arkadaşlar. Bugün miniş açacağız. O zaman açalım. Ben arka tarafını açmıştım yani. O yüzden hadi o zaman devam edelim. Şöyle yırtacağım ben. Yırtıldı. Ama bir şey olmaz. Şöyle şuradan. Şunu birazdan çıkarırız. Ben arka ekran olduğunu sanmıyordum ama var. Yani şöyle. Ups, sonra şurayı açmalıyız. Şöyle açalım. Ups. Açtık. Çıkacak. Çıktı. Şöyle bir tane tembel hayvan. Çok güzel. Şimdi şuraya koyalım. Sonra şöyle zürafa. Şöyle açalım. Biraz zor ama yapacağım. Tamam. Bu da açıldı sanırım. Açıldı. Şunu şöyle koyayım. Şöyle, tamam. Şöyle koyalım. Sonra şöyle yemek çıkarmaya çalışıyorum. Çıkmıyor. Çok ses çıktı şöyle. Bunu da şöyle verelim ya da şuraya verelim. Şimdi şunu da şöyle bir tane bant şuna ait. Şöyle koyuyoruz. Oturuyor. Çok şirin. Merhaba. Neyse. Şimdi bundan arkadaşlar burada çok ses geliyor. Özür dileriz. Çıkardık. Şöyle çok şirin. Bu çok şirin değil mi? Ya. Bu kimin acaba? Sanırım benim bu. Tamam. Şimdi geldik. Şey vardı arkadaşlar. Biz görmüştük sanırım.
Arkadaymış. <laughs> Evet, arkada şöyle yırtıldı galiba. Herkes düştü. <laughs> Şöyle. Şöyle geri koyayım. Ups. Heh. Bu da bunun. Şimdi bunu çıkarabiliriz. Şimdi ilk önce şöyle kılavuz, yani kılavuz derken şöyle. Ben de şundan var. Neyse, şimdi bu kadar yeterli. Bunu şuraya koyayım. Ve geldik kimin fotoğrafı olacağına. Açıyoruz. 1, 2, 3. Vay canına, çok şirin. Şu işaret, sonra üçgen, sonra bir tane pati. Bakalım. Şöyle şurada bir şey yazıyor, anlamıyorum. Ben bakarım sonra. Üçgen level 2 yazıyor yani. Sonra da hangisi? Heh, pati. Bir de şöyle pati. Yani çok anlamıyorum, neyse. Bir de şöyle bir tane şey çıktı. Sanırım bununla oyun oynuyor, miniş oyunu oynayabiliyormuşuz. Ama ben bunu para olarak kullanıyorum. Evet arkadaşlar, bence bu çok güzeldi. Ben bunu çok sevdim ya. Yapın. <laughs> Ben bir tane balık minişimi böyle altına koymuştum şöyle. Sonra bunu böyle koymuştum üzerine. Yani şöyle. Böyle koymuştum üzerine. Yoğun. Düştü. Arkadaşlar burada bende bir tane daha şundan var. Bir tane balık miniş açmıştık. Onda vardı. Evet arkadaşlar, çok güzel bir tane miniş açmış olduk. Minişler açmış olduk. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.